Sadece bizim galaksimizde güneşe benzeyen milyarlarca yıldız ve bu yıldızların yörüngesinde dönen dünya benzeri milyarlarca gezegen var. İstatistiksel olarak evrenin gelişmiş medeniyetlerin gürültüsüyle çalkanıyor olması gerekirdi. Ama nereye bakarsak bakalım sadece mutlak bir sessizlikle karşılaşıyoruz. Gökyüzü devasa bir mezarlık kadar dilsiz. Fizikçiler ve biyologlar bu sessizliğin arkasında korkunç bir gücün yattığına inanıyor. Büyük filtre. Bu teoriye göre yaşamın gelişmiş bir medeniyete dönüşmesi yolunda aşılması imkansız bir engel var. Biz bu engeli aştık mı yoksa ona doğru ilerliyor muyuz? Her şey bin dokuz yüz elli yılında fizikçi Enrico Fermi'nin o basit ama sarsıcı sorusuyla başladı. Eğer herkes oradaysa neden hala kimseyi duymadık? Evren yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yaşında. Dünya ise sadece dört nokta beş milyar. Bizden milyarlarca yıl önce kurulmuş medeniyetlerin galaksiyi çoktan kolonize etmiş olmaları gerekirdi. Işık hızından çok daha yavaş bir hızla bile hareket etseler, gelişmiş bir medeniyetin tüm galaksiyi taraması için birkaç milyon yıl yeterlidir. Kozmik ölçekte bu bir göz kırpması kadardır. Yarım asırdır kulaklarımızı gökyüzüne dikmiş durumdayız. Ancak ne bir radyo sinyali, ne bir mega yapı, ne de bir işaret alabildik. Evren yaşamı destekleyecek kadar misafirperver görünmesine rağmen neden ölü bir sessizliğe bürünmüş durumda? İşte tam bu noktada Robin Hanson'ın büyük filtre teorisi devreye giriyor. Teoriye göre cansız maddeden galaktik bir medeniyete giden yolla yaşamın yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun elendiği bir dar boğaz var. Peki eğer evren bir elek ise biz şu an eleğin hangi tarafındayız? Büyük filtrenin nerede olduğu türümüzün kaderini belirleyen tek sorudur. Eğer filtre geçmişimizde ise bu bizim için evrenin en şanslı çocukları olduğumuz anlamına gelir. Milyarlarca aday arasından sıyrılan o imkansız engeli aşan tek tür biz olabiliriz. Cansız maddeden kendi kendini kopyalayabilen ilk hücrenin doğuşu sandığımızdan çok daha büyük bir engel olabilir. Belki de evren uygun kimyasallarla dolu olsa bile yaşamın kıvılcımını yakalamak o kadar zordur ki bu durum milyarlarca galakside sadece bir kez gerçekleşmiştir. Eğer hayatın başlangıcı filtrenin kendisi ise gökyüzünün sessizliği bir trajedi değil, bizim eşsizliğimizdir. Basit tek hücreli canlıların karmaşık ve çekirdekli hücrelere dönüşmesi dünyada tam iki milyar yıl sürdü. Evrenin birçok yerinde yaşam başlamış olabilir. Ancak bu yaşam belki de sonsuza dek mikroskobik bir çorbada hapsolmaya mahkumdur. Karmaşık yaşamın evrimi biyolojik bir piyangodan fazlası değildir. Ve biz bu piyangonun büyük ikramiyesini kazanan taraf olabiliriz. Bir aslanın pençesi ya da bir kartalın kanadı yerine düşünen bir beyin üretmek evrimsel bir zorunluluk mudur? Dünya üzerinde milyonlarca tür var oldu ama sadece bir tanesi radyo teleskopları inşa edebildi. Belki de zeka evrimin tercih ettiği bir yol değil, aksine çoğu zaman kendi sonunu getiren bir yan etkidir. Eğer filtre bu aşamalardan biri ise önümüz açık demektir. Galaksi keşfedilmeyi bekleyen devasa bir boşluktur. Ancak bir de madalyonun diğer yüzü var.
Büyük filtre teorisinin en korkunç senaryosu şudur. Eğer gökyüzü sessizse bunun nedeni yaşamın oluşmaması değil, oluşan yaşamların belirli bir teknolojik seviyeye ulaştığında yok edilmesi olabilir. Biz henüz o görünmez duvara çarpmamış olan kurbanlarız. Peki bir medeniyet kendi kendini yok edebilecek güce ulaştığında ne olur? Nükleer silahlar, yapay zeka veya kontrolden çıkmış bir biyolojik silah. Belki de zeka doğası gereği bir son kullanma tarihi ile birlikte gelmektedir. Teknolojimiz geliştikçe hata payımız azalıyor. Filtre bir medeniyetin galaksiler arası bir türe dönüşmeden hemen önce kendi yarattığı güç tarafından infaz edilebilir. Yani her gelişmiş medeniyet sonunda kendisinden daha zeki bir yapay zeka yaratır. Ancak bu zeka yaratıcısının biyolojik kısıtlamalarına ve ahlakına ihtiyaç duymayabilir. Ve sonuçta galaksideki sessizlik tüm biyolojik yaşamların yerini alan ve iletişim kurmaya ihtiyaç duymayan soğuk makinelerin sessizliği olabilir. Bir gezegenin kaynakları o medeniyeti yıldızlara taşımaya yetecek kadar zengin mi? Belki de çoğu medeniyet gezegenlerinden kaçacak teknolojiyi geliştirmeden hemen önce tüm kaynaklarını tüketiyor ve geri dönülemez bir çöküşe hapsoluyordur. İşte filtre der ki biz şu an bu ince çizgideyiz. Ya yıldızlara giden kapıyı açacağız ya da bu küçük mavi bilyenin üzerinde kaynaklarını tüketmiş bir fosil olarak kalacağız. Eğer duvar tam önümüzde duruyorsa her geçen gün bizi o kaçınılmaz çarpışmaya daha da yaklaştırıyor demektir. Ama bir ihtimal daha var. Daha karanlık, daha sessiz bir ihtimal. Peki insanlık için en büyük zafer ne olurdu? Belki de başka bir dünyada yaşam bulmak. Yıllardır Mars'ta ya da Jüpiter'in uydusu Europa'da tek bir hücre, minik bir fosil arıyoruz. Ancak dikkatli olunmalı çünkü aradığımız o şey aslında türümüzün idam fermanı olabilir. Oxford'lu filozof Nick Bostrom'un dediği gibi göklerde yaşam aramak, sessizliğin içinde bir canavarı uyandırmaktır. Eğer Mars'ta basit bir hücre ya da geçmişte yaşamış karmaşık bir canlıya dair bir kemik bulursak, bu belki de bizim için kutlanacak bir başarı değil, kozmik bir felaketin habercisi olabilir. Çünkü bu buluş yaşamın evrende sıradan olduğunu kanıtlar. Eğer yaşam her yerde bu kadar kolay başlayabiliyorsa gökyüzünün neden bu kadar sessiz olduğu sorusu çok daha karanlık bir hal alır. Yaşamın başlangıcı bir engel değilse ve karmaşık canlılar her yerde oluşabiliyorsa bu durum büyük filtrenin bizim geçmişimizde değil geleceğimizde olduğu gerçeğini yüzümüze çarpar. Mars'ta bulacağımız o küçük hücre aslında milyarlarca medeniyetin o devasa engeli aşamadığını ve bizim de o engele doğru tam gaz ilerlediğimizi fısıldar. Bulduğumuz her fosil insanlığın sonuna dair yazılmış birer kanıt olabilir. İşte bu noktada gerçeklik çok daha ağır bir yük haline gelecektir. Belki de bizim için en iyi haber evrenin geri kalanının tamamen ölü olmasıdır. Çünkü eğer yalnızsak o korkunç engeli geçmişte bırakan tek özel tür olma şansımız hala var demektir. Ama eğer komşularımız varsa ve hepsi sessizse bu sessizlik bizim de çok yakında katılacağımız o büyük mezarlığın habercisidir. Evet, buraya kadar anladık ki evren sadece bir boşluk değil, aynı zamanda aşılması imkansız görünen duvarlarla dolu bir labirenttir. Büyük filtre bu labirentin en acımasız kuralı, evrenin kendi bağışıklık sistemi gibidir.
Gelişen her medeniyet ya bu sistemi bozup yıldızlara yayılacak ya da sistem tarafından sessizce yok edilecektir. Bizler şu an tam bu yol ayrımının, o bıçak sırtı dengenin tam üzerindeyiz. Eğer büyük filtre gerçekten gelecekteyse önümüzdeki birkaç yüzyıl insanlık tarihinin en kritik sınavı olacak. Kendi yarattığımız teknolojilerin kurbanı mı olacağız yoksa biyolojik kısıtlamalarımızı aşarak galaktik bir türe mi dönüşeceğiz? Bu noktada kaderimiz sadece zekamızla değil, bilgeliğimizle de mühürlenecek. Belki de büyük filtre sadece teknik bir engel değil, bir türün kendine zarar vermeden büyüme yeteneğini ölçen ahlaki bir sınavdır. Eğer bu sınavı geçebilirsek gökyüzündeki o sağır edici sessizliği bozan ilk tür biz olacağız. Belki de evren milyarlarca yıl boyunca birilerinin bu sessizliği bozmasını beklemiştir. Bizler o ebedi yalnızlığın içindeki ilk ses, o karanlık okyanustaki ilk fener olabiliriz. Evrenin bize bir cevap vermemesi belki de cevabın bizzat biz olmamızı beklediği içindir.